Merhaba arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Sizlerle yepyeni Emanet dizisi videosuyla karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonunu basın ki videomuzu izleyen ilk siz olun. Yeni sezon çekimleri başlayan dizimizin en güzel karelerinin aşk dolu görüntülerini sizler için sunuyoruz. İyi seyirler arkadaşlar. Hoşça kalın.